Selman ağam, kurbanın olayım şu bakışlarını biraz yumuşat. Adamlar zaten bize kötü kötü bakar. Kışkırtma şunları.
Sen de çat kaşlarını, sen de. Üzerimizde derviş postu var değil. Dişimiz tırnağımız yok zannetmesinler.
Çorbanızı soğutmayın dervişan. Yarenim, bir tas çorba daha ister misin? Buraya bakasın anca.
Buyur beyim.
Yarenime bir tas çorba daha isteriz.
Bu deli de sizinle burada kalmayacak değil mi?
O bizim yarenimizdir. Kimseye bir zararı yoktur. Bizimle kalacak.
Yanınızda içine şeytan kaçmış bir deli. Kucağında uğursuz bir kara kedi. Böyle bir şekilde bizim yanımızda kalamazsınız.
Zincire vurmak lazım bu deliyi. Kara kediyi de öldürmeli.
Biz dergahımız inşa edilene dek burada kalacağız. Beğenmeyen varsa çeksin gitsin.
Kimin mahallesinden kimi kovuyorsun sen?
Olur mu öyle şey ya? Yüreğiniz varsa subaşının yanında da söyleseydiniz ya.
Siz, siz başka yere gidin.
İnsan bilmediğinin düşmanıdır. Müsaade buyurursanız çorbamızı birlikte içelim. Bu vesileyle de tanışmış oluruz.
Buyurun.
Haydi.
Demek gelir gelmez dergah inşaatına başladılar ha?
Hem de tam Asım Efendilerin karşısında. Onları bezdirdik. Göz kaldırırlar diyorduk. Ama sakın bu şeyh onları vazgeçirmesin.
Korkma. Onların ellerinden umutlarını aldık. Ne işlerinde düzen kaldı, ne hanelerinde huzur. Bir şey efendi dergah yaptı diye burada kalacak halleri yok ya.
Umarım öyle olur.
Merak etme. Sadece trelleri göndermekle de kalmayacağız. O şeyhle beraber gelen herkes defolup gidecek bu şehirde.
Nasıl olacak bu?
Vefa Konstantiniye'de olduğu müddetçe adamlarımız ona rahat vermeyecek.
İnsan yaratılanların en şereflisidir. Masum değildir. Peygamberler ve böylesi garipler müstesnadır bu durumdan. Peygamberler ismet, yani doğruluk sıfatına haiz olduğundan günahtan mahsumdurlar. Böylesi gariplerse Allah'ın özel inayetine mazhar olduklarından üzerimize yağan yağmur, yani bereket, sadece bizim için düşmez yeryüzüne. Allah'ın sessiz mahlukatı olanlar, onların da hakkı vardır yeryüzünde. Allah hepimize akıl vermiş. Düşünün. Ya şu kimseye zararı olmayan hayvancağıza uğursuz diye zulmetmek merhamete sığar mı? Peki ya şu kendi halinde yaşayan Adem'in içine şeytan nasıl kaçmış olabilir? Madem ki şeytan bütün kötülüklerin müsebbibi, siz ne vakit böylesi bir garibin elinden kötülük gördünüz?
Adam haklı. Aziz galiba.
Bize ne akıl ne de vaaz vermek senin haddine değil. Bizim din büyüklerimizin nasihatları bize yeter. Bu adam besbelli Müslümanların çatal dilli olanlarından. Kendinizi sakının Mesih'in evlatları. Sakının ki sizi büyülemesin.
Al bakalım. Bu da benden olsun. Ye ye.